Herkese selamlar. Ben mutfaktayım. Hamur yoğuruyorum. Gözleme yapacağım arkadaşlar. Gözlemelerin içlerini hazırladım. Patatesli, kıymalı ve e, <laughs> otlu. Heh. Çok güzel yumuşak bir hamur yoğurdum. Şimdi e, hemen yere e, şeyi kuracağım. Ne derler onu? Masayı. Şunu da bir karıştırayım. Allah. Ha, otlunun içine dereotu doğramadım. Onu da doğrayacağım. Doğru ya. Bak dökülüyor. Bunun kısmetlisi mi çok olacak? Ne <laughs> yapacak anlamadım. Hı, bu tamamdır. Şunun da şeyini karıştırayım. Hemen şöyle bir dereotu da takayım. Aman doğrayacağız buna daha. Hmm, şu otlu. Bu sefer ıspanağı kavurdum. Ben normalde çiğden yapıyorum. Peynir de koydum içine. Şöyle. Bu patatesli peynirli. Şurada ıspanaklı, otlu, karışık peynirli. Bu da kıymalı. Bakalım. Şimdi bunları şöyle yapayım. Biraz daha un getireceğim. Dereotu. Dereotu hangisindeydi? Bunda değil. Bunda. Bunda mıydı? Hı. Şurada. Çok olur. Şöyle. Biraz daha. Hı, tamam yeter bu. Kalanını kaldıralım. Sabahları ben onu kahvaltıda yiyorum. Domatesin üstüne koyuyorum. Şimdi, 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 şimdi hemen.
Ee, Ozan Efe, bu mutfaktaki makası ne yaptın?
Bilmiyorum.
Bak burada geziyor.
Tamam.
Hı. Tamamdır. Hamur hazır, içler hazır. Hadi ben yere soframı kurayım. Şunların içine kaşık koyayım ben bir. Hı, tamamdır.
Her zamanki yaptığım gibi şimdi biraz açacağım. Ondan sonra içini dolduracağım. Gerçekten o tekniği öğrenmem benim çok işimi kolaylaştırdı. Çünkü açıyorum, içini dolduruyorum, elim kirleniyor falan olmuyordu. Böyle iyi oldu öğrenmem, dediğim gibi. Eşimin teyzesinden <laughs> öğrendim. Allah razı olsun vallahi öyle bir yöntemi. Biraz yumuşak yoğurmuşum ama bu da çok güzel açılıyor. Yumuşak yoğurunca da. Tabii ki yapışmalar kaçınılmaz. Biraz daha mum katsaydım ki. Hop. Atalım şuraya. Varan bir. Şuraya biraz hamur alayım da. iki üç tane yumak yapayım. Evet, bayağı cıvık. Yumuşak. Şey koydum ben bugün buna. Yoğurt suyu. Onun için çok daha güzel yumuşak oldu. Lezzetine bakın şimdi siz bunun bir de. Evet, yumuşak ama hallederiz. Benden kaçar mı? Hı. Ay ay.
Patatesleri dökeceğim.
Tamam.
Tamam, daha önce açtım ama kenarları kurumuş.
Tamam, direkt oraya koy, ben alırım.
Yılmaz ne diyordu oğlum? Kapalı.
Daha pişmemiş. Az daha şunlar kızarsın.
Bugün pişirme görevi sende zaten.
Hmm. Hmm.
Saat kaç oldu?
Bilmiyorum.
Bir tane saat başı oraya bir yere bakmak lazım.
Olur, hallederiz. Direkt yapabilirsin ha. Tavalar boşalacak şimdi.
Öyle yapacağım. Seni bekliyordum diye şey yaptım da.
Şu kıymalıydı değil mi? Ha, o.
Sanki en son kalan kıymalı olması lazım.
Onu da yaparsan onun da yeri hazır.
Tamam.
Kıymalını da şimdi çıkacak şuradan. Yeri hazır sayılır. Direkt ben alayım.
Ah. Ha, açıldı.
Bir şey olmaz şu.
İki mi oldu patatesli?
İki.
Hamurumu yetiştirmem lazım ama düşünerek yaptım da. Vereceğim mi bunu hemen?
Kalsın alır. Ya da koyalım yere koyalım. İki dakikası var şunların. Aşağıya koysan onu.
Öyle yapacağım bir dakika. Aha.
Olsun, ben alırım onu, bir şey olmaz.
Eşimin yardımıyla gözlemelerimiz pişti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi masamızı da kurduk. Afiyetle yiyelim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.